Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Bir videoda daha sizlerle beraber olmanın mutluluğu, sevinci, tabii ki de heyecanı içerisindeyim. Nurdoğan Sanar ben. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz, sıhhatiniz, neşeniz yerindedir. Zekeriya Kantaş Hoca'nın Çağrı Merkezi adlı eserinden bir öykü. Öykünün de adı Çağrı Merkezi. Çağrı Merkezi, Çağrı Merkezi. İyi bulduk şu işi diye düşündü Toygar. Akşama kadar gez eğlen, gününü gün et, akşam 4 saat telefona bak, 10 dönüm bostan, yan gel yat Toygar. Öyle değildi o söz. Yahu nasıldı? Yan gel yat Hasan, yok yok Ramazan, hı Osman. 10 dönüm bostan, yan gel yat Osman. Zır zır zır. Evden güvenli alışverişin adresi komplekse hoş geldiniz. For English Press 9. Sağlıklı zayıflama ürünleri için biri, sigara bıraktırma ürünleri için 2'yi, %100 doğal vitamin ve mineral kürü için 3'ü, müşteri temsilcisine bağlanmak ve onunla görüşmek için lütfen 0'ı tuşlayınız. Dıt dıt. İyi akşamlar, ben Toygar. Nasıl yardımcı olabilirim? Yeğenim, televizyonun altında bu sizin şeysiniz geçtiydi de biz oradan şey ettik. Bu cuvara bıraktırma şeysi nasıl oluyor? Yani kaç para? Esah faydası var mı? Hattan ayrılmayın efendim. Valla müşterinin de şöyle laftan anlayanı denk gelse tadından yenmezdi bu iş. Öylesi de çıkmaz. O halde paranın hatırına katlanmalı. Yoksa adama mühendislik bitirdin, al bakalım sana bilmem kaç bin demiyorlar. Müge desen idealist anaokulu öğretmeni, evlenecekler. Toygar'ın mühendis maaşıyla kredi alıp üstün zekalılara özel anakolu açacak, şeytanın bacağını kıracaklar. Hayali bile güzel değil mi? Güzel tabii, güzel. Gel gör ki hayat ve hayal treniyle çok gezdirmezler adamı. Hem kış ortasında anaokulu açmaya cesaret edemiyorlar hem de Toygar'ın eline de bonservisi verilince alıyorlar kalemi ele. Müge'nin düğün takıları, Toygar'ın işten çıkarma tazminatı, ihbar tazminatı, Fahri dayıdan 2000 lira, Coşkun enişteden 1000 lira, hepi topu topu 9000 lira. 9000 lirayla ne yapılır? İki genç sabahlara kadar düşünüp durdular. Korsan CD işinde iyi para vardı ama yarın bir gün sakata gelse Müge'nin AVM'lerde bardakta mısır satış projesi tutar görünüyordu ama 35 bin lira hava parası bulmaları imkansızdı.
Allah'tan kimse Toygar'a bilgisayar mühendisliğini niçin açık öğretimden okuduğunu sormamıştı da Toygar askerlikten yırtmıştı. Yoksa ellerinde 1,5 yaşında çocuk dımdızlak kalırlardı orta yerde. Zır zır zır. Eyvah! Müge hayatım, baksana şu telefona. Deminki hattı unuttuk. İyi akşamlar, ben Müge. Nasıl yardımcı olabilirim? Yeğenim hiç de iyi akşamlar değil. Yarım saattir boyuna müzik dinletiyorsunuz. Haklısınız efendim. Ürünlerimize yoğun talep olduğundan bu tarz sıkıntılar yaşıyoruz. Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabilirim? Şu cugara şeysini kaç paraya veriyorsunuz? Paketi mi 49.90 yoksa bıraktırması mı? Efendim şimdi bak yeğenim, öyle şinciyle minciyle adamı oyalama. Bu işin garantisi var mı? Yok mu? Sen onu söyle. Efendim üretici firma bir takım garantiler veriyor tabii. Nasıl yani? 3 aylık kür sonunda sigarayı bırakamazsanız ürüne ait boş paketleri firmamıza ulaştırdığınızda ödediğiniz ücretin yarısını iade ediyoruz efendim. Yeğenim sen orada adam mı kandırıyorsun? Televizyona çıkardığınız doktor öyle mi diyor? Bunu diyor 3 ay diyor kullanırsan diyor kesin diyor cugarayı bırakırsın diyor. Tabii az da olsa başarısızlık ihtimali bulunuyor. Müşterilerimiz ürünümüzü düzenli kullanamadığında arzu edilen sonuçları elde edemiyoruz. Yeğenim bak efendim ama. Yeğenim efendim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la. Toygar canım kapatsana şu pencereyi. Zaten sinirlerim tepemde. Bir de hocayı çekemem. Tamam hayatım sakin ol, kapattım. Toygar'la Müge işin sıradan bir akşamdı. Telefonlara bak, ürün tanıt, sipariş al, merkeze bildir, şikayet dinle, laf anlat, laf dinle, laf anlat, laf dinle. Stresli olmasına stresliydi işleri ama adam başı 900'ü cebe atınca eve ekmek girmeye başlamıştı. Müge'nin huysuzluğu biraz da Sude'dendi. Milletin telefona yüklendiği sırada kızının uyku saati geliyordu. Toygar'sa kendi telefonlarına bakmaktan Müge'ye destek olamayınca kadıncağız telefonlarla kızı arasında kalıyordu. Bir yandan telefondakilere laf yetiştir, bir yandan caminin hoparlörünü dinle. Gerçi kendisi gibi ezandan rahatsız olanlara imza vermişti ama hoca hala sabah akşam bağırıyordu. Hele Sude'yi uyuturken başlamıyor mu? Vallahi sabır taşı olsa çatlar diyordu içinden. Sude'nin sürprizleri de olmasa çekilmezdi bu hayat. Su, su, Toygar hayatım bak su diyor. Sude su istiyor. Duydum duydum. Zır, zır, zır. Evden güvenli alışverişin adresi komplekse hoş geldiniz. For English press 9. Sağlıklı zayıflama ürünleri için biri. Sigara bıraktırma ürünleri için düt, dıt dıt dıt.
İyi akşamlar, ben Toygar, nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba Ayça ben. Bursa'dan arıyorum. 4 ay önce zayıflama çayıyla şey almıştım sizden. Düşük kalorili çikolata bar. Düzenli kullandım, gerçekten işe yaradı. 17 kilo verdim. Evet efendim. Tabii şimdi ben böyle bayağı kilo verince herkes tabii şey oldu. Şaşırdılar yani. Nasıl böyle oldun falan, tamam mı? Şimdi soruyorlar yani. Biz de kullanabilir miyiz? Nasıl buluruz durumları filan. Hanımefendi, konuya gelir misiniz lütfen? Şey yani ben diyorum ki hani bu Amerikan şirketleri var ya, sen üst distribütör oluyorsun. Altında başka distribütörler oluyor da böyle şirket kurmuş, güzel güzel para kazanıyorsun. İşte öyle diyorum, ben bu sizin ürünlerin satışını yapsam, siz bana ucuza verseniz, ben de ekip kurup onlarla satış yapsam. Toygar'ın en nefret ettiği muhabbetti. Kulaklığı çıkarıp ana menü tekrar düğmesine bastı. En fazla 3 tur dayanır. Bir daha aramaz dedi içinden. Zır zır zır. Evden güvenli alışveriş. İyi akşamlar, ben Toygar, nasıl yardımcı olabilirim? Toygar Bey şey, yine ben Ayça. Demin aramıştım, yanlış bir yönlendirme oldu operatörden. Ama ana menüye döndüm. Hani şey diyordum, distribütörlük olursa yani. Hanımefendi, şirketimiz yalnızca telefonla satış yapmaktadır. Yeni ürün siparişiniz varsa yardımcı olayım. Yoksa kapatmak zorundayım. Çünkü hatta bekleyen müşterilerimiz var. Kapatmak mı? Ne yani? Yüzüme mi kapatacaksınız telefonu? Çok kabasınız. Evet hanımefendi, hanımefendi çok kabayım. İyi akşamlar. Toygar Ayça'ya laf anlatana kadar Müge 400 liralık satış yapmıştı. Müge'nin yüzü gülüyordu. Sadece biraz terlemişti. Kalktı, pencereyi açtı. Karşısında olanca endamıyla yükselen minareyi izledi. Tepesine yakın balkon gibi yerinin her yanı yeşil ışıklarla süslenmişti. Daha önce böyle bir ışık dikkatini çekmemişti. Minare epey uzundu. Bir deprem olsa da yıkılıverse ne büyük felaket. Minarenin yıkıldığını düşündü. Kendilerine doğru yıkılsa ucundaki sivri şey salon penceresine kadar uzanırdı. Hayalinden korktu. Minare yıkılsa, minare yıkılsa. Büyük dayısı geldi aklına. Namazlarını falan kılan bir adamdı. Bir gün büyük oğlu Rafet'i haşlıyordu. Oğlum, caminin yolunu mu şaşırdınız? Şurada minare devrilse altında kalacaksın. Bu ne tembellik böyle? Çağrı yapılıyor oğlum, çağrı diyordu. Sude yanına kadar gelmiş bacaklarını dolanmaya başlamıştı. Kucağına aldı, yatırmaya götürecekti ki zır zır, Toygar, Toygar neredesin, tutsana şunu. Evden güvenli alışverişin adresi komplekse hoş geldiniz. For English press 9. Sağlıklı zayıflama ürünleri için dıt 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 dıt. İyi akşamlar, ben Müge, nasıl yardımcı olabilirim? İyi akşamlar hanım kızım, ben Avustralya'dan arıyorum. Vitamin ve mineral kürü satışınız hakkında bilgi almak istiyordum.
Tabii efendim, memnuniyetle. Avustralya'ya gönderebiliyor musunuz? Evet efendim. Üstelik yalnızca 9.90'a. Bu çinko ve magnezyumun olduğu avantajlı paketten 2 tane sipariş vermek istiyorum. Evet efendim, kısa bir süre bekletiyorum. Ürünlerimizin stok durumunu kontrol ediyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hoca yine başlamıştı. Telefonda müşteri olmazsa pencereyi kapatırdı ama hanımefendi siparişlerinizi lütfen susar mısın hanım kızım? Müge şok oldu. İlk defa bir müşteri, üstelik kibar bir hanımefendi ondan susmasını istemişti. Efendim affedersiniz, bir hata mı ettim acaba? Yok yok, hayır katiyen. Arkadan bir ses duydum, ezan sesi. Burada biz o sese hasretiz kızım. Lütfen telefonu kapatmayın. 2 dakika ezanı dinleyeyim. Siparişlerimi ezandan sonra vereyim. Peki efendim. Müge sarsılmıştı. Kulaklıkla mikrofonu bıraktı masaya, koltuğundan kalktı, pencereye doğru ilerledi. Ezana da hasret kalınırmış meğer. Her seferinde refleks olarak pencereyi kapattığı halde şimdi ezana kulak veriyordu. Hocanın sesi kötü değilmiş diye düşündü. Çağrı ilk defa kulağından öteye geçmiş, içine işlemişti. Hayye alel salah, hayye alel salah, hayye alel felah, hayye alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Ezan bitince masaya yönelmişti ki kucağında Sude ile Toygar girdi içeri. Müge bir garipti. Masadaki kulaklıktan kızım orada mısın? Kızım kızım sesleri geliyordu. Toygar Müge'ye yaklaştı. Hayatım iyi misin? Müge başını aşağı yukarı salladı ama hiç iyi görünmüyorsun. Yoksa yanlış biri mi aradı? Müge başını sağa sola salladı. Tam tersine doğru biri aradı. Onun sayesinde ilk defa gerçekten dinledim. Toygar adam akıllı meraklanmıştı. Karısı deliriyor muydu ne? Neydi ilk defa dinlediğin? Müge Toygar'ın gözlerine baktı. Onca yılın pişmanlığıyla yalnızca iki kelime edebildi. Çağrı merkezi. Evet sevgili dostlarım, bu videomda sonuna gelmiş bulunuyorum. Dolayısıyla öykü de bitti çünkü. Lütfen burada ana fikir nedir yazarsanız minnettar ve müteşekkir olurum. Hepinizi Tanrı'ma emanet ederken lütfen her zaman olduğu gibi hem kendinize hem de etrafınızdakilere iyi davranınız. Selam, sevgi ve dualarımla. İyi ki varsınız.